İstanbul'un 7 tepesinden birine gideceğiz şimdi. 12 yıldır restorasyonda olan Aydos Kalesi'nde çalışmalar tamamlandı. Kameralarımızı o noktaya çevirelim. Detaylar CNN Türk muhabiri Serdar Er'de.
Aydos Kalesi'nden sesleniyoruz sizlere. Burası İstanbul'un fethinin başladığı nokta olarak nitelendiriliyor tarihçiler tarafından. Tabii 12 yıldır restorasyon çalışmaları devam ediyordu bu noktada ve o restorasyon çalışmalarında sona gelindi. Bu konuyu konuşacağız şimdi. Yanımızda Sultanbeyli Belediye Başkanı Hüseyin Keskin var. Kendisine mikrofonumuzu uzatacağız ve hem restorasyon süreci hem de tarihsel sürecinden bahsetmesini isteyeceğiz. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sizler de hoş geldiniz.
12 yıllık bir süreci kapsıyor restorasyon. Neler yapıldı, neler yaşandı burada sizden dinleyelim.
İlk olarak İstanbul'un en yüksek tepesi Aydos ormanlarından selamlar diyerek başlayalım. Burası Aydos Kalesi. 12 yıllık bir restorasyon sürecinin sonuna geldik. Artık restorasyon tamamlandı. Sultanbeylilerin, İstanbulluların ve dünya kültür mirasına armağan edeceğimiz için bütün dünyalıların geleceği bir mekanı tarihe emanet olarak bırakıyoruz. Bildiğiniz gibi merhum Profesör Doktor Halil İnalcık hocamız Aydos Kalesi'nin ortaya çıkartılmasında ve Aydos Kalesi'nin bilinmesi noktasında çok büyük emekleri oldu. Ve onun ifadesiyle İstanbul'un fethi Aydos Kalesi'nden başlar cümlesi bizim de mottomuz oldu. 2010 yılında başladığımızda buraya tamamen bitki örtüsüyle kaplı bir alandı. Tabii burada İl Kültür Müdürlüğümüz, valiliğimiz, kurullarımız, bakanlıklarımız, onların da büyük destekleriyle ki teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. 12 yıllık tabii restorasyon birinci derece sit olduğu için bütün bilim adamlarımızın isteği doğrultusunda adımlarımızı attık. Arkeologların denetiminde bu çalışmalarımızı sürdürdük ve sonucuna geldik. Aydos Kalesi'nin önemi nedir? Aydos Kalesi 1328 yılında Orhan Gazi döneminde Abdurrahman Gazi, Konur Alp Akıncı Beylerinin fethettiği bir kale. Bu kalenin özelliği de savaşla değil de sevgiyle, aşkla fethedilen bir kale olması da bizim açımızdan gerçekten güzel bir tablo olarak durmasına vesile oldu. Biz buradan bütün tarih meraklarına, kültür sevdalılarına çağrı yapıyoruz. Kendilerini davet ediyoruz efendim.
Peki efendim, teşekkür ederiz bilgilendirme için. Tabii biz de bu atmosferi yaşıyoruz burada. Aydos Kalesi'nde manzara bu şekilde. Hem de CNN Türk kameramanı Halil Kahraman havadan görüntüledi ve Mehmet Bulut'la birlikte biz de karadan bu yayınımızı gerçekleştirdik. Hem tarihi durumu bu şekildeydi Aydos Kalesi'nin ve 12 yıldır da restorasyon çalışması vardı. Bu noktada artık tamamlandı ve ziyarete açık diyelim. Sözü tekrar size bırakalım şimdi.